Merhabalar sevgili takipçilerim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlarımız bize Piedmentos'ların ne oldu abi? Onunla ilgili tekrar video çeker misin? Hep söylüyorlar. Biz de gelmişken hemen buradan önceki çekmiş olduğumuzu hatırlıyorsanız Piedmentose yavrularımız. Burada dişimiz bu. Hatırlıyorsanız. Bunlar o zaman daha 1-2 aylıktı. Şu erkeğimiz. Hemen bir yavrumuz daha olmuş. Görüyorsunuz. Yavrumuz muhtemelen F2. Gayet de renk uyumu, renk vermesi güzel. Evet, bunlar daha önceki büyük arkadaşlar, büyük yavrularımız. Hemen karşıda anneler sevgili arkadaşlar. Anneler, F1'ler. Şurada da bir tane dişimiz var. Erkeği bir kaldıralım. Evet, erkeğimiz kalktı, görüyorsunuz. Şu genişliği görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir büyüme var. Bu dişimiz. Yine bu yavrumuz. Bu da erkek olan Piedmentose melezimiz arkadaşlar. Bunların anneanneleri ne diyebiliriz? Holstein diyebiliriz. Holstein'den melezlenerek bu seviyeye geldiler. Gördüğünüz gibi yavrumuz gayet güzel renk vermiş. Piedmentose yapısında kalça olarak gösteriyor. Muhtemelen dişi yavrumuz. Dişi gibi duruyor ama bakalım. Evet, dişiye benziyor. Burada dişimiz. Bu erkeğimiz arkadaşlar. Şöyle bir arkadan kalça yapısını çekersek gayet de geniş görebiliyorsunuz. Bir geniş bir kalça yapısı var. Bu F2'miz arkadaşlar. F2 nedir biliyorsunuz. F1'ler %50 %50 oranında. Yani anne Holstein %50, %50 baba Piedmentose. F1'ler onlar. Bu annesi. Bunun F1. Bu da tekrardan F1 dediğimiz %50 Piedmentose, %50 nedir? Örneğin Holstein olan annemize tekrardan Piedmentose sperması attığımızda saf Piedmentose sperması bu şekilde neredeyse yüzde arkadaşlar 75 oranında F2'ler elde ediliyor. Zaten bunda şu an %75 oranında Piedmentose kanı var.
Yani bir sonraki dönemde ki F3'ler daha da sapa doğru gitmiş oluyor. Holstein ve melezlenen Piedmentosların şöyle bir avantajı olabilir. Holstein'lerin süt veriminin yüksek olması. Özellikle dişilerde Piedmentose Holstein melezlerinin süt veriminde biraz yüksek olması demek. Çünkü Piedmentosların saflarının süt verimleri çok yüksek değil ama süt kaliteleri çok iyi. Süt yapısı iyi. Yine et kalitesi bu erkeklerinde çok iyi arkadaşlar. Çok kaliteli bir et yapısı var diyebiliriz. Evet. Arkadaşlar buna daha önce F2 demişti ama arkadaşlar muhtemelen daha sonra bir yanlışlık olduğunu söylemişlerdi. Bu da yani F2 kararsızlar ama F1'de olabileceğini söylediler. Burada ama şu karşıdaki F2 arkadaşlar. Yani %75 oranda piedmentose yapısı olan hayvanımız. Karşıda anaçlar arkadaşlar. Anneler. Gördüğünüz gibi annelerimiz. Annelerimiz F1 arkadaşlar. Daha sonra bunlardan örneğin F2 bir dişimiz. Karşıda vardı yeni doğan F2 dişimiz tekrardan anne olduğunda çok kaliteli bir F3 verecek. Safa doğru gitmiş olacak. Yine burada merak eden arkadaşlar için Piedmentose F1'lerimiz var. Yani bunların annesi Holstein. Karşıdakinin annesi Holstein. %50 oranında baba Piedmentose. Şurada da yatan biri F1 diyebiliriz. %50 oranında Holstein, %50 oranında Piedmentose kanı taşıyan hayvanlar. Türkiye'de Piedmentose şu an bakımından çok yaygın değil. Yeni yeni. Çünkü sperması da her yerde bulunmuyor. Bu arkadaşımız arkadaşlar doğurmuş. Muhtemelen oradaki yavrumuz da bunun yavrusu. Bu da F1 kendisi. Yavrumuz da F2. Görüyorsunuz. Anneler bu şekilde. Bu F3'e doğru gittiğinde bu renk daha da açılacak arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, Piedmentose ile bugün size bilgi vermeye çalıştık. Söylediğim gibi Piedmentose ırkı henüz ülkemizde çok yaygın değil. Sperması her yerde bulunmayabiliyor. Ama yeni yeni bunun yetiştiriciliği ülkemizde melezlenmesi başladı. Birkaç yıl sonra belki 10 yıla kadar artık belki saflaşma dönemi olabilir diyeceğimiz bir ırk. Doğum ağırlığı arkadaşlar, doğumu kolay. Çok zorlu bir doğumu yok ama F1'lere yine dikkat etmek lazım. Doğumlarında zorluk olabilir. Etçi bir ırk. Özellikle İtalya'nın çok bilinen bir ırkı Piedmentoslar. Yine tutma kabiliyeti spermanın diyebiliriz arkadaşlar. Yüksek, hastalıklara oldukça dirençli bir ırk. Yani burada bu yıl yoğun bir üç gün hastalığı geçti. Maalesef burada bir tane Holstein kaybımız oldu üç gün hastalığında ama bu Piedmentose anneler olsun bu hastalığı çok rahat geçirdiler. Çok büyük problem yaşamadılar. Bunun da en büyük sebeplerinden birisi söylediğim gibi vücutları bu ırkların oldukça hastalıklara dirençli. Hastalıkları rahatlıkla yenebilecek bir vücut yapısına sahipler. Tutma oranları yüksek arkadaşlar. Ama söylediğim gibi doğum kolaylığı var ama çok da yerli ırklara atarken dikkat etmek lazım. Özellikle spermanın özelliğine de bakmak lazım biliyorsunuz. Doğum kolaylığı olan spermalar var. İlk defa ham düvelerde bunu tercih etmek gerekiyor. Özellikle yerli hayvanlarda, vücut yapısı küçük hayvanlarda bunu tercih etmek gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzu Piedmentose ırkımızı merak eden arkadaşlar için çekmiş olduk. Hem de belki de ilk defa Piedmentose ırkıyla ilgili bilgi sahibi olan yetiştiricilerimiz, takipçilerimiz olabilir. Onlar açısından da bir bilgilendirme videosu olmuş olur. Videomuzu tamamlamadan kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı kesinlikle beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmuyoruz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, takipte kalın, sağlıkta kalın.